Olduğuna göre x kaç santimdir? Şekil 1'de ADCE dörtgeni AE boyunca katlandığında şekil 2 meydana geldiyse o zaman buradaki AE katlama çizgisi açıortaydır. Evet, AE'yi devam ettirirsem şekil 1'de C ile birleştirelim. Buraya F noktası diyelim. DF AB'ye paralel. Alfa alfa Z'den F açısı alfa olur. Burada ADF bir ikizkenar üçgendir. AD 5 ise DF de 5'tir. CF'ye 3 gelir. EC uzunluğu K ise BE uzunluğu 3K'dır. Kelebekten K'ya 3 gelirse 3K'ya 9 gelir. AB uzunluğu 9 geldi. Peki şekil 2'de şekli eski konumuna geri getirsek. Şöyle bir eski konuma getirelim. C noktası, D noktası, AD uzunluğu 5 ise AD üstü de 5'tir. AB uzunluğu 9 ise o zaman D üstü B x'e 4 birim gelir. Cevap Ceyhan.